Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün A yüz bir marketteyim. yirmi altı Mart bir Nisan tarihleri arasında geçerli olan haftanın yıldızlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, bakalım neler indirime girmiş, hep beraber görelim. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, ilk göstereceğim ürün Dove markasının şampuanı var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Avokado özü çeşidi var. Evet, burada da Hindistan özü çeşidi var. Yoğun onarıcı yıpranmış saçlar için olan çeşidi var. Bunlar altı yüz milim oluyor. Bunların fiyatı kırk iki lira doksan kuruştan otuz bir lira doksan kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında, bilginiz olsun. Yine burada haftanın yıldızlarında Elseve markasının komple onarıcı şampuanı var. dört yüz milim oluyor. Bir de aynı ürünün evet bu çeşidi var. Ve son olarak da dökülme karşıtı çeşidi var. Bunlar dört yüz milim oluyor. Bunların fiyatı da otuz lira doksan beş kuruştan on altı lira kırk beş kuruşa düşmüş haftanın yıldızlarında, bilginiz olsun. Evet, burada da Keyfe markasının dibek kahvesi var. iki yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da on yedi lira yetmiş beş kuruştan on dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Ülker markasının Petibör bisküvisi var. dört yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da on beş lira kırk beş kuruştan on bir lira doksan beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Öncü markasının biber salçası var. bin altı yüz elli gram. Bunun fiyatı da kırk altı lira yetmiş beş kuruştan otuz altı lira doksan beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Burada Çerezya markasının kokteyl spesiyel kuru yemişi var. yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da on sekiz lira yirmi beş kuruştan on dört lira elli kuruşa düşmüş. Yine haftanın yıldızında Asperox banyo temizleyici mavi güç var. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da on dokuz lira doksan kuruştan on beş lira doksan kuruşa düşmüş. Asperox markasının genel amaçlı temizlik sıvısı var. Sarı güç. bir litre oluyor. Bunun fiyatı da on dokuz lira doksan kuruştan on beş lira doksan kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Burada da indirimi devam eden ürünler var. Evet, bu şekilde gazlı içecek var. altı çarpı üç yüz otuz milim. Bunun fiyatı da yirmi bir lira doksan kuruş. Yudum markasının sızma zeytinyağı var. beş yüz milim. Bunun fiyatı da kırk iki lira yetmiş beş kuruş. Yayla markasının yerli Osmancık pirinci var. bir kilogram. Bunun fiyatı da yirmi üç lira elli kuruş.
Tat markasının ketçap, mayonez ve barbekü sosu var. Bunların fiyatı da otuz sekiz lira otuz kuruş. Nescafe markasının Eko paketi var. seksen gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi sekiz lira, bilginiz olsun. Hun markasının tahin helvası var. Kakaolu oluyor. Aynı ürünün evet bu şekilde sade çeşidi var. Bunlar beş yüz gram oluyor. Bunların fiyatı da on dokuz lira elli kuruş. Burada da Dorby markasının pasta kreması var. Kakaolu yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da sekiz lira yirmi beş kuruştan yedi lira kırk kuruşa düşmüş. Jacobs markasının filtre kahvesi var. iki yüz elli gram. Bunun fiyatı da otuz dokuz lira doksan beş kuruştan yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Varda markasının gezen tavuk yumurtası var. Bunlar onlu oluyor. Bunların fiyatı da yirmi lira doksan beş kuruştan on sekiz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Abalı markasının otuzlu yumurtası var. Bunların fiyatı da kırk dört lira doksan kuruştan kırk bir lira doksan kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Evet, burada da Kumar Taşlı markasının onlu yumurtası var. Bunların fiyatı da yirmi lira on beş kuruştan on beş lira doksan beş kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Cumhuriyet Sucukları markasının sıyrılmış dana pastırması var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. yetmiş beş gram oluyor. Bunun fiyatı da yirmi yedi lira doksan beş kuruştan on beş lira doksan beş kuruşa düşmüş. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Bilginiz olsun. Eker markasının yarım yağlı yoğurdu var. bir buçuk kilogram. Bunun fiyatı da on beş lira doksan beş kuruştan on üç lira doksan beş kuruşa düşmüş. Altın Kılıç markasının kayısılı kefirli yoğurdu var. yüz elli gram oluyor. Bunun fiyatı da yedi lira kırk kuruştan beş lira doksan kuruşa düşmüş. Ahir markasının misket peyniri var. iki yüz elli gram. Bir de aynı ürünün bu şekilde çubuk peyniri var. Bunlar iki yüz elli gram oluyor. Bunların fiyatı da on sekiz lira elli kuruştan on beş lira doksan beş kuruşa düşmüş. İkbal markasının fermente dana parmak sucuğu var. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. dört yüz gram oluyor. Bunun fiyatı da kırk üç lira doksan beş kuruştan otuz altı lira doksan beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun.
Çiçeğin markasının yüzey jel temizleyicisi var. yedi yüz elli milim oluyor. Evet, bahar esintisi çeşidi. Bir de aynı ürünün bu şekilde çiçek ferahlığı çeşidi var. Bunlar yedi yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatı da on üç lira doksan beş kuruştan on lira doksan beş kuruşa düşmüş. Tursil markasının beyazlar ve renkler için sıvı deterjanı var. iki bin sekiz yüz altmış milim kırk dört yıkama oluyor. Bunun fiyatı da altmış bir lira yetmiş beş kuruştan kırk sekiz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Burada da Borel markasının el dezenfektan spreyi var. yüz milim oluyor. Bunun fiyatı da yedi lira doksan kuruştan beş lira doksan beş kuruşa düşmüş. Borel markasının antibakteriyel el dezenfektanı var. yüz milim. Bunun fiyatı da yedi lira kırk beş kuruştan beş lira doksan beş kuruşa düşmüş. Colgate markasının diş fırçası var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da on iki lira doksan kuruştan dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Evet, burada da üç katlı yetişkin maskesi var. Bunlar ellili oluyor. Bunların fiyatı da yirmi dokuz lira doksan beş kuruştan on dokuz lira doksan beş kuruşa düşmüş. Haftanın yıldızlarında bilginiz olsun. Burada da Papya markasının kağıt havlusu var. Bunlar altılı oluyor. Bunların fiyatı da altmış iki lira elli kuruştan yirmi yedi lira doksan kuruşa düşüyor. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Nestle markasının sütlü çikolatası var. dört çarpı altmış gram. Bunların fiyatı da otuz yedi lira yirmi kuruştan on sekiz lira yetmiş beş kuruşa düşüyor. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli. Tukaş markasının siyah zeytini var. dokuz yüz gram. Bunun fiyatı da otuz yedi lira otuz kuruştan yirmi iki lira yirmi beş kuruşa düşüyor. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli, bilginiz olsun. Finish markasının bulaşık makinesi jeli var. Limon çeşidi bir litre oluyor. Bunun fiyatı da seksen iki lira doksan kuruştan yirmi dokuz lira doksan beş kuruşa düşüyor. on T L ve üzeri alışverişlerde geçerli, bilginiz olsun. Evet, burada da Finish markasının bulaşık makinesi temizleyicisi var. Limonlu çeşidi. Bir de bu çeşidi var. Bunlar iki yüz elli milim oluyor. Bunların fiyatı da otuz lira kırk kuruştan on bir lira doksan beş kuruşa düşüyor. Bilginiz olsun. Evet, burada da Ülker markasının bebe bisküvisi var. yüz yetmiş iki gram oluyor. Bunun fiyatı da altı liradan beş lira altmış kuruşa düşüyor. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bu indirimler yirmi altı Mart bir Nisan tarihleri arasında geçerli. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.